Serinin yeni videosundan herkese merhaba değerli dostlar. Bildiğiniz üzere bu seride arkadaşlar savaş topu oynuyoruz. Her maç yıldız oyuncu olabilecek bir karakter olan Griff oynuyoruz arkadaşlar. Griff gerçekten bu map'te inanılmaz derecede iş yapıyor. Önceki videoları izlediyseniz siz de zaten gayet iyi biliyorsunuzdur. Eğer arkadaşlar şundan söylüyorum. Yanınıza oynamayı bilen iki tane kişiyle girerseniz kesinlikle win alacaksınız. Hani kesinlikle hani hiçbir kaçarı yok. Ama arkadaşlar bildiğiniz gibi ben tek başıma giriyorum. O yüzden bazı maçlar yanıma gelen kişiler yüzünden lose olabiliyor. Şimdiden bunu söyleyeyim ve videoya başlayayım arkadaşlar. Evet, savaş topu giriyoruz. Bakalım karşımıza kimleri kimleri atmış. Melody gördüm, bir tane Colt gördüm, bir de Shelly. Evet, parçalayacağımız adamlar bunlarmış. Hadi bakalım hemen başlayalım parçalamaya. Özelliği falan bitsin de şunun bir güzel bir hasar attım bu arada. Güzel bir hasar da yedim. Yedik yani o güzel bir hasarı da. Tamam, sorun yok. Şu anlık iyi bir durumdayız.
Like an ocean in my head, because there are
Evet, şu an ne yapacağız yani?
that I left.
Hani ne diyeyim ki ben bu takım arkadaşlarıma? Ben bu takım arkadaşlarıma ne diyebilirim ki arkadaşlar? Gerçekten mükemmelsiniz. Bravo. Çok güzel oynuyorsunuz. Süper. Böyle devam edin arkadaşlar. Ben de yedi yüz kupayım. Siz de yedi yüz kupasınız yani. Ben böyle oynuyorsam siz nasıl benim gibi oynayamıyorsunuz? Halledeceğiz. Halledeceğiz. Hiç canınızı sıkmayın, halledeceğiz. Bir şekilde halledeceğiz. Bu devran böyle dönmez. Halledeceğiz arkadaşlar. Bu maçı kazanacağız ya. Elimden geleni yapacağım. Daha mantıklı bir oyunla bu maçı kazanacağımızı düşünüyorum. Güzel hasarımı verdim. Hiper bastı. Tam parçaladı bizi resmen. Atamadım topu da. Kaldı öyle. Evet abi kazanırız herhalde ya. Hadi. Hadi beyler ya. Kazanırız ya. Savundum orada. Elimden geleni yaptım. O ikinci golü yemedim ya.
My heart rages around like an ocean in my head.
Güzel, ölecek o da. Öldü hatta. O da ölecek. Çok hasar attım. Yani tek başıma oynuyormuşum gibi hissetmek istemiyorum ya. Ne yaptınız abi topu?
Yok abi olmuyor. Beceremiyoruz ya. Bu takımla çok zor. Hani elimden geleni yaptım. Hasarımı da zaten şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Yıldız oyuncu ben oldum. altmış iki bin bir hasar verdim ama bire sekiz oynayan bir adam bir adamla aynı takımda kazanma ihtimali çok zor. Yani artık konuşamıyorum bile. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar Griff inanılmaz derecede iş yapıyor. Yıldız oyuncu biz olmuşuz zaten. Birazcık oynasalar takımdakiler çok güzel win çekeceğimizi düşünüyorum. Dynamike, Leon ve Surge geldi. Bak yanıma bir efsanevi bir usta adam attı. Hani bu maçı benim oynamadan o ikisinin kazanması lazım zaten. Anladınız mı karşıdaki rakibe göre? Ama yine ben taşıyorum. Şöyle darlayacağım ben. Bizimki de umarım golü atar gidip. Topu atar mı bana artık? Teşekkür ediyorum. Abi nasıl girmedi? Şaka yapıyorsun sen. Nasıl girmedi o top? Kalenin içinde adam topu tuttu abi. Böyle saçma bir şey olabilir mi? Allah Allah. Düz atsam da ayrı kaleye koşarak girsem falan. Çok saçma bir andı yani. Gerçekten çok saçmaydı. Lan bizimkiler atar artık. Abi niye öyle bir şey oldu ya? Gerçekten aşırı saçmaydı. Koşup keşke ben bizim adam gibi atsaydım ya. Çok saçma bir andı. Yok öldük. Ölmeden önce atmam lazım topu. Bir tık orada yanlış oynadık. Hemen gidelim bizim adamın yanına yardım edelim. Geliyoruz olsun. Dayan. İyi dayandı valla. Güzel hasar. Kestik onu da. Girmedi yine. Başaramadık. Atamıyoruz şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi iyice sinirim bozuldu. Öldüm. Of hadi bakalım. Bir tık daha iyi oynamamız lazım. Ben vuruyorum atamıyor. Melody vuruyor atamıyor. Hani gerçekten maç çok ilginç bir hal almaya başladı. Evet çok hasar yedik. Kötü oldu. Adam golü de atacak. Attı. Vallahi helal ha. Yani iyi oynuyorlar. Bir şey diyemiyorum. Atamayan atarlar hesabı. Golü yedik arkadaşlar. Güzel bir ultiydi. Bir tane daha ulti atarım. Hop maç bizde. Maçın kaçarı yok değerli dostlar. Hop evet.
Gayet güzeldi. Gayet güzeldi. Güzel kazandık. Yıldız oyuncu yine ben oldum diye düşünüyorum. Evet, yediye dört oynamışım. elli üç K S vermişim arkadaşlar. Düşük kupada artı dört verdi bu arada. Kaç kupaların başına attık beni az önce? Girelim bakalım hemen. doksan bir kupası varmış bizim adamın. doksan bir kupası. Muhtemelen bunlar ikisi birlikte girdiler. O yüzden böyle bir maç oldu. Evet arkadaşlar, geçiyoruz. Kaç bu? dört mü oluyor, üç mü? Emin değilim ama geçiyoruz diğer maçımıza diyelim o zaman. Wolfang geldi. Hmm. Karşısı da sağlam bu arada. Özellikle Colt'un yani birinci hedefiyiz. Çünkü karakterin hitbox çok yüksek olduğu için her videoda söylüyorum. Colt gibi karakterler bizden çok rahat ulti kasabiliyor, bize vurabiliyor. Keza Piper gibi karakterler de öyle. Adam doğradı. Harbiden doğradı bizi yani. Fang'in güzel bir şey yapması lazım. Yapamadı. İlk golü yiyeceğiz. Hadi bakalım. Maça kötü başladık diyoruz. Fang çok pasif kaldı bu sefer. Mortis de bir o kadar iyi oynadı. Biraz önce. Güzel hasar yedi bu arada. Öldü o. O da ölür. Güzel. Bo'nun ultisi bayağı iş yaptı bize. Abi çok kötü ultiydi ya. Ne yaptım ben öyle? Gerçekten çok rezalet bir ulti attım az önce. Mortis iyi oynuyor bu arada ya. Bizim takıma gelse böyle oynamaz işte. Benim de anlamadığım olay bu. Benim yanıma gelen Mortisler iyi oynamıyor arkadaşlar. Videolarda da görüyorsunuz yani. Karşı takıma gelince sadece iyi oynuyor <laughs> Mortis karakteri. Ölecek o. Dayanamadım daha fazla. Üç taraftan ateş altında kaldık. Fang tutturacak inşallah bu sene. Of, doğradılar bizi ya. Abi low çekmek istemiyordum bu maçta. Yapacak bir şey yok. Bizim takımdakiler bayağı low çıktı. İyi oynadım ama ben yine. dört dört oynamışım. kırk K hasar vermişim arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi şu altı kişi arasında kırk K hasarı yine en çok ben vermişim. Mortis ekstra oynadığı için Mortis yıldız oyuncu verdi. Mortis olmasa ben olacaktım. bire üç ve bire beş oynamış bizim takımdakiler. <laughs> Yani videonun başında bahsettiğim olay tam olarak buydu arkadaşlar. Biz ne kadar iyi oynarsak oynayalım. Yani şu yanımıza gelen iki tane kötü bir söz kullanmak istemiyorum. İnsan kötü oynayınca kazanamıyoruz. Keza bu bizim yıldız oyuncu olmamıza da engel. Çünkü karşı takım bizim takımdakileri çok fazla hasar atıyor ve adam yıldız oyuncu oluyor. E bu sefer benim videomun amacını da mahvetmiş oluyorlar.
Güzel, onu kestik. O adam biraz sıkıntı bu arada. Ölmesi lazım artık. Güzel, kestik onu. Top bende kalsa diyecektim ki kalmadı. Sağdan güzel bir oyun yapmam lazım benim. Tamam, şöyle ultimi bırakacağım. Ultim güzel gitti bu arada. Bir ulti daha atarım oraya. Güzel bir ultiydi gerçekten. Gayet güzel oynadım orada. Gayet güzel oynadım. Kalkan da oldum. Kendimi feda ettim resmen orada. Oo, direkt bana oynadı. Mantıklı bir hamleydi. Bizimkiler de çok önde kaldılar. Adamlar iyi oynadılar. Gol atmayı hak ettiler. Tebrik ediyorum. Güzeldi. Güzel bir taktikti, beğendim. Yine aynı şeyi yapacak o. Bekliyor orada. Güzel girdi bizimki. Gerçekten çok süper girdi. Golü atarız şimdi. Bu golü de ben atayım. Evet, güzel win çektik arkadaşlar. Bakalım yıldız oyuncu kimmiş? Güzel oynadım ben de bu maç. Verebilir bana da. Bana verdi. beşe iki oynamışım. otuz bir K'da bir hasar vermişim. Gayet güzel bir maçtı. Bizim adam sonunda güzel bir hamle yaptı. O yüzden bir like hak ettiğini düşünüyorum. Evet değerli dostlar, sıkıntılı maçlarımız olsa da Gürkan mı geldi? Savaş topu oynayacağımızı bilmiyordur ki o. Bir yazayım. Gürkan'a bir saniye. Açtı. Evet değerli dostlar, videoyu burada bitiriyorum. Daha fazla girmek istemedik. Çift hesaplaşma gireceğiz. Umarım keyifli bir video olmuştur. Siz de umarım Griff karakteriyle savaş topu girerek güzel güzel winlerinizi çekersiniz diyorum. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Kalın sağlıcakla. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.